Kim? Bizim araba mı? Tamam.
Görürsen dursun.
İtfaiye öbür tarafta bıraktık biz.
Bunu böyle bırakmaya ya.
Yakalayacaksın diye bir de göle düştüm.
He, adam çene açıyor, baksana sırtında iğne var.
Bak bu.
Bunu nasıl bırak? Tamam.
Nerede? Ne?
Doğa çiftliğinin oradayım diyor.
Tamam o zaman.
Tamam, tamam.
Götürmemize gerek yok.
Tamam.
Hani götürürüz biz de.
Ya yok, bizim hani her yere aradık, kimseye, herkes biri birine atıyor. Hani bizim de burada vatandaş olarak içimiz el vermedi bu hayvanın.
Abi çok sağ olun, Allah razı olsun.
Boynu bir de şöyleydi, biz kestik bunu.
Bu buna takılmış demek ki.
Heh, boynu takılmış hayvan beslenememiş.
Kaşık oltamış.
Şöyle duruyordu boynu. Şöyle. Yan duruyordu.
Yazık yani.
Şurada da iğnesi var.
Çünkü biz çıkaracaktık. Bizim işimiz değil. Bayağı kötü olmuş hayvan.
Gömülmüş bayağı iğne.
Yok yok, o çıkmaz.
Oo, sırtına da
Sırtında da var.
İğne burada da var.
İki iğne arasında kalmış.
Şurada bak. İğne görüyor musun?
Oo,
Tamam. Çok kötü olmuş. Bunun bir solüsyon.